Sayın seyirciler, Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından madenciler arama ve kurtarma çalışmalarında aktif görev almışlardı. Pek çok ilimiz etkilenmişti. Pek çok noktada onların çalışmalarıyla enkazlardan pek çok kişi canlı olarak çıkarılmıştı. Enkaz altından onların hayatta döndürdüğü pek çok kişi vardı. Pek çok kişinin hayata bağlanmasını sağlamışlardı. Madenciler şimdi de depremzedelerin barınma ihtiyaçları için harekete geçtiler. Malatya'ya çevireceğiz biz de kameramızı. Hüseyin Kızluk detaylarla karşımızda olacak. Hüseyin.
Evet, sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi deprem döneminde, depremin yaşandığı ilk anlarda Zonguldaklı madenciler Malatya'da arama kurtarma çalışmalarına katılmışlardı. Şimdi de depremin yaralarının sarılması için mahalle kuruyorlar bu noktada. Konteyner mahalle kuracaklar Zonguldaklı madenciler. Zonguldak'tan geldiler ve hemen çalışmalarına başladılar. Hemen konteyner kurulumuna başladılar. İşte bir taraftan da bu çalışmaları çok hızlı bir şekilde sürdürüyor Zonguldaklı madenciler. Zonguldaklı madenciler depremde aktif görev almışlardı. Depremde çok yoğun çalışmışlardı. Birçok insanın hayatını kurtarmışlardı. Depremden kurtarmışlardı. Enkaz altından kurtarmışlardı. Şimdi de konteynerler yapıyorlar. Bağcılar Belediyesi ve Battalgazi Belediyesi tarafından yapılan konteyner kent içerisinde kuruluyor bu mahalle ve yaklaşık 67 tane konteyner kurulumu yapılacak. Aynı zamanda konteyner kurulumuna Zonguldak Dernekler Federasyonu'nun öncülüğünde yapılıyor. Burada madencilerin destekleriyle kuruluyor. İşte o dönemde depremin yaşandığı ilk anlarda can kurtaranlar şimdi konteyner kurulumu yapıyorlar. Dediğimiz gibi Zonguldak Dernekler Federasyonu tarafından yapılıyor bu konteynerler. Çok sayıda konteyner kurulacak. İlk etapta Malatya'da başlandı konteyner kurulumuna ve sonrasında da diğer illerde de olacak. Konteynerların tamamının bayrama yetiştirilmesi hedefleniyor. Bayramda Malatyalı depremzedelerin bu konteynerde yaşaması hedefleniyor. Buralara geçmesi hedefleniyor. Hemen sizlere içini de gösterelim. Buranın işte şöyle gösterelim. Konteynerlar bu şekilde olacak. Hemen sağ tarafta bir oda yer alıyor. Kurulan konteynerlarda, Zonguldaklı madenciler tarafından kurulan konteynerlarda, işte burada da yine başka bir oda lavabosuyla, duş alınacak yeriyle oldukça da güzel ve depremzedeler kısa süre içerisinde bu konteynerlara geçecekler ve yaşamlarını idame ettirecekler. Bir kez daha tekrarlayalım şunu. Zonguldaklı madenciler Depremin ilk anından itibaren sahadalardı. Depremin ilk anından itibaren can kurtarmaya gelmişlerdi deprem bölgelerine. Şimdi de hayatın normale dönmesi için çok yoğun bir şekilde çalışıyorlar. 67 tane konteyneri kuracaklar Malatya'ya ve sonrasında depremzedeler bu sıcak yuvalarına kavuşacaklar. Bayrama da burada girmeleri hedefleniyor. Yani bayrama kadar bu konteynerler teslim edilecek diyelim ve sözü Malatya'dan yeniden sizlere bırakalım.